Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bahtına zeytinyağlı enginar tarifi hazırladım. Ben enginarlarımı bu şekilde soyulmuş, temizlenmiş olarak almayı tercih ettim. Siz dilerseniz kendiniz de soyabilirsiniz. Diğer malzemelerimi hazırlarken kararmaması için limonlu ve tuzlu suda bekletiyorum enginarlarımı. Tüm malzemelerimi hazır edince de genişçe bir karnıyarık tenceresine bir miktar sıvı yağ alıyorum ve üzerine orta boy doğranmış, yemeklik doğranmış bir soğan ekliyorum. Daha sonra birazcık kavurduktan sonra yani soğanlarımı üzerine havuçlarımı ilave ediyorum. Bir orta boy havuç kullandım ve minik minik doğradım havuçlarımı da. Birkaç tur havuçlarımı da bu şekilde kavuruyorum. Ocağım orta ateşte bu arada. Çok fazla bekletmeden küp küp doğramış olduğum bir orta boy patatesimi de diğer malzemelerime ekliyorum ve bu şekilde birkaç tur daha karıştırarak kavuruyorum bütün sebzelerimi. Hemen arkasından da bir su bardağı bezelye ilave ediyorum. Bu şekilde bezelyelerimi de bir tur karıştırdıktan sonra hemen üzerine doğramış olduğum taze dereotumu ekliyorum. Ben bir tutam dereotu kullandım. Yemeğime yeterli geleceği için siz daha fazla da ilave edebilirsiniz. Bu arada eklemiş olduğum garnitürü hazır garnitür olarak satın alıp da ekleyebilirsiniz. Ben ayrı ayrı elimdeki bulunan sebzeleri doğrayıp ekledim. Bu arada tuzunu ve zeytinyağlıların olmazsa olmazı şekerini ilave ediyorum. Bu şekilde tekrar şeker eriyinceye kadar ve tuzuyla karışıncaya kadar tekrar malzemelerimi karıştırıyorum. Bu şekilde küçük boşluklar açıyorum eklemiş olduğum malzemelerin arasında. Enginarlarımı tenceremin tabanına değecek şekilde böyle tencereme yerleştiriyorum. Enginarlarımızın sığabilmesi için, tamamen tencereye yerleşmesi için genişçe bir yayvan tencere, yani karnıyarık tenceresi kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde bütün enginarlarımı yerleştiriyorum. Ben 5 tane kendi aileme göre aldım enginar. Siz yiyecek kişi sayısına göre malzeme miktarını artırıp eksiltebilirsiniz. Tamamen dediğim gibi göz kararı, benim kendi aileme göre hazırlayacağım bir yemek bu. Enginar çanaklarımı yerleştirdikten sonra da hazırlamış olduğum diğer sebzelerin bir kısmını içine bu şekilde doldurdum ve üzerine de bir su bardağı olacak şekilde portakal ve limon suyunu ekledim. Yarım limonun suyu ve geri kalanını portakal suyu olacak şekilde ayarladım. Bir su bardağı ekledim ve bir su bardağı da normal su ilave ediyorum.
Bu şekilde yemeğimi kaynamaya bırakıyorum ve kısık ateşe alıyorum. Toplamda yarım saat kadar yemeğimin pişmesi gerekiyor ama ben size arada göstermeyi unuttuğum bir yer olmuş. Enginarlarımı yaklaşık bir 15 dakika sonra içindeki garnitürleri boşaltarak ters çevirdim ve onların da pişmesini sağladım. Bu içine doldurma işlemini patateslerimiz çok yumuşayıp çok çabuk pişeceği için yaptık ve bu şekilde patates ve havuçlarım, bezelyelerim dağılmamış oldu gördüğünüz gibi. Daha sonrasında dilerseniz bu şekilde hemen içlerini doldurup servis edebilirsiniz ya da en güzeli soğuk halde yenilmesi enginarın. Dilerseniz 1-2 saat sonra veya ertesi güne bırakıp daha da özleşince tüketebilirsiniz. Ben de şimdi sizlere 1-2 saat kadar beklemiş halini göstermek istiyorum. Bu arada küçük bir detayı daha paylaşayım. 1 su bardağı portakal suyu ve 1 su bardağı eklemiş olduğum su benim kullanmış olduğum ölçülere tam geliyor. Bu gördüğünüz kadar dibinde suyu kalıyor. Yemeğiniz durdukça birazcık daha suyunu çekecektir ama ola ki yemeğin suyu çok az kalmış olursa, eğer harlı ateşte pişirdiniz ve hala sebzeleriniz pişmemiş durumdaysa ılık su yani kaynattığınız suyu daha doğrusu ekleyebilirsiniz yemeğinize ve birazcık daha pişirebilirsiniz. Bu şekilde enginarlarımı tabağıma aldıktan sonra içlerine yine diğer sebzelerimi dolduruyorum ve enginar dolmalarımız, zeytinyağlı enginar yemeğimiz bu şekilde servise hazır olmuş oluyor. Yapımı oldukça pratik olan ve binbir derde deva enginar yemeğini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bilenler için ne pişirsem önerisi olsun, bilmeyen arkadaşlarım için de bu yemek bu kadar basit ve kolay hazırlanıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Son olarak da üzerine hem tat hem görselini artırmak için de doğramış olduğumuz dereotlarından bir parça daha ekliyoruz ve bu şekilde yemeğimiz servise hazır oluyor. Dilerseniz servis tabağınızı daha da şekillendirmek isterseniz suyundan kalan diğer sebzelerinden ekleyebilirsiniz. İster meze olarak isterseniz bir öğün olarak hazırlayabileceğiniz zeytinyağlı enginarlarımız bu şekilde hazır olmuş oldu. Yemeğimle ilgili tüm püf noktalarını paylaşmaya çalıştım ama aklınıza takılan sorularınızı, görüş ve önerilerinizi bana yorumlar kısmında iletebilirsiniz. Umarım tarifimden ve videomdan memnun kalmışsınızdır. Beğendiyseniz beğen butonunu tuşlamayı unutmayın lütfen. Bundan sonraki gelecek videolarımdan daha çabuk haberdar olmak için de abone ol butonunu tuşlayabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Başkaca videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.